E, bu süreçte en büyük riski alan iki parti, iktidar partisi AK Parti ve M H P.
Evet.
E, bu siyasi riski alarak bu işe girdiler. Şimdi öncelikle bu tabloya nasıl bakmak lazım? Bu tablo bir siyasi parti projesi değil. Bu şu andaki olay, yaşanan hadise terörsüz Türkiye projesi bir devlet projesidir. Bir iktidar projesi değildir. Ama siyasi irade bu işin arkasında duruyor. Olay aslında e, Sayın Kemal Kılıçdaroğlu da geçmişteki hatalarına rağmen dikkat ederseniz bir, bir kelime kullandı.
Bir yaptı. Hı hı.
İsrail'in ve Amerika'nın elinden almak şeklinde.
Hı hı.
Hakikaten bu olay e, sadece bizim Türkiye'nin terörsüz Türkiye projesinin bir parçası değil. Sadece Türkiye boyutu değil, bütün bölgenin terörden arınmasıyla ilgili bölgesel bir proje. Ve bu proje emperyal güçlerin elindeki Kürt kartını Türkiye'ye karşı daha fazla oynamamaları açısından son derece önemli ve bu taşın altına ana muhalefet partisinin de ben isterdim ki elini koysun, çözüm iradesi göstersin ve bu konuyla ilgili adımlar atsın. Çünkü hatalar olabilir, yanlışlar olabilir, yolda giderken bir takım eksiklikler olabilir. Ancak bu projeyi sadece bir iktidar projesi olarak, bir hükümet projesi olarak görmek yanlış, bir devlet projesi olarak değerlendiriyorum. Ulusal bütünlüğümüz, milli bütünlüğümüz için son derece önemli ve değerli buluyorum bu projeyi. Tabii ki Türkiye'nin bu projesini bozmak için her türlü oyun oynanıyor şu an. Şimdi İmralı ziyareti komisyon sekiz kez toplandı ve yeni bir kırılma sürecine girdik aslında. Önemli ve yeni bir başlangıç ama aynı zamanda önemli bir kırılma anı. Bu projenin nasıl sonuçlanacağını henüz hiçbirimiz bilmiyoruz. Ama bence her ne olursa olsun bu atılan adımların ben son derece yerinde ve önemli olduğunu düşünüyorum. Türkiye'ye karşı oynanan oyunları bozmanın yegane yolu bu kardeşlik ve terörsüz Türkiye projesinden geçiyor. Dolayısıyla bugün e, emperyalist ülkelerin özellikle son zamanlarda İsrail'in olaya doğrudan bir şekilde müdahil olması, Amerika'nın dolaylı ya da doğrudan bir şekilde yine müdahil olması bu projeyi e, geçersiz kılmak, itibarsızlaştırmak ve başarısız kılmak adına her e, iradeyi ortaya koyduklarını görüyoruz. Kalmış ki bugün sadece İmralı'yı tek bir merkez, tek bir çözüm iradesi olarak görmek de yanlış. Çözüm iradesi olarak bugün Öcalan'ı görmek de, tek merkeze almak da ben son derece doğru bir olay olduğunu düşünmüyorum.